Nerede Avrupa, nerede Amerika, gören yok mu kan ağlıyor Mısır'da. Nerede Avrupa, nerede Amerika, gören yok mu kan ağlıyor Mısır'da. Demokrasi deyip deyip öldüler, kadın çocuk demeden öldürdüler. Demokrasi deyip deyip öldüler, çoluk çocuk demeden öldürdüler. Sisi sisi seni kahpenin iti, yakıp yıktın Mısır'ı, kan ettin her yeri. Söyle sen kimin köpeği, kimin itisin Sisi? Sisi sisi seni kahpenin iti, yakıp yıktın Mısır'ı, kan ettin her yeri. Söyle sen kimin köpeği, kimin itisin Sisi? Televizyonları seyrediyoruz, gazeteleri okuyoruz. Orada çoluk çocuk demeden Sisi denen zalim onları yakıp yıkıyor. Tabii ki ben bir duyarlı Müslüman Türk olarak buna sessiz kalamazdım. Her zaman yaptığım gibi sazımı elime alıp burayla ilgili bir türkü yaptım. Ülkemizde de bazı insanlar başbakanımızı eleştiriyor. Zalimlere karşı sesini yüksek sesle çıkardığı için. Bence başbakanımız halkın sesini dünyaya duyuruyor. Ve ben bir Müslüman Türk vatandaşı olarak bundan gurur duyuyorum. Çünkü dünyaya tek mazlumların sesini duyuran Türkiye kaldı.
Buradan Mısır'daki Sisi'ye el sallıyorum. Zalimliği bırak. Zalimin sonu hüsrandır.